Cenâb-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde Melâike-i Kirâm Hazaratına ben yeryüzünde bir halife yaratacağım buyuruyor. Şimdi arkası çok mühim değil. Halife yaratacağım sözü çok büyük mana taşıyor. Yani insan bir yönüyle Cenâb-ı Hakk'ı halife ne demek? Temsil etmek demek. Bir yönüyle vacibul vücut olan Allah'ı temsil eden mukaddes ve muazzez bir varlık. Düşünebiliyor musunuz siz bu mukaddes varlık Allah'ın yeryüzündeki halifesi olduğu halde Allah'la irtibatını bir saniye bile kuramıyorsunuz. Tamamen onun murakabesinden, muhasebesinden çok ama çok uzak bir dünyanın mamulü ve mahsulü gibi bir tarz ona veriyorsunuz. Hayata geliş maksadı onunla beraber olmak, onun sevdasını, sevgisini iç tabiatında yaşayıp dış tabiatına yansıtmak olan bu varlık zerre nispetinde bunları hiçbir yerinde bulamıyor. Yani kalbi açlığı, ruhi boşluğu öyle bir dengesizlik vücuda getiriyor ki siz bu dengesizliğin adına ekonomik istikrarsızlık demek suretiyle bir cümlede işi bitirmeye çalışıyorsunuz. Ben var olduğumdan bu ana kadar ekonomik istikrarsızlık, iktisadi tutarsızlık hep konuşulur durur. O zaman sadece bugün değil, düne gittiğimiz zaman da olay budur. Ondan evveline gittiğimiz zaman olay yine budur. Demek ki biz asıl olarak kabul ettiğimiz madde ile insanın belki bazı yönlerini doyurmak, tatmin etmek mümkün. Ama öyle bir sahası var insanı ki siz onu onunla tatmin etmeniz hiç mümkün değil. Gözün açlığını bir insanın karnını doyurmakla, cebini doyurmakla yapamazsınız. Göz aç. Burada bir şey var. Peygamber Aleyhisselam Efendimiz ne buyuruyor? İnsanoğlunun iki vadi altını olsa bir üçüncü vadi altınının olmasını arzu eder. Onun gözünü ancak bir avuç toprak doyurur. Bu ne demektir? Demek ki insan maddeyle doymaz. Sadece maddeyle. Maddesiz de olmaz tabii. Yani <clears throat> ekonomi olmadan da olmaz. Ama sen her şeyi bunun üzerine bina edersen bununla da olmaz.
Zaten insan iki kanatlı bir kuş. Bir kanadı dünyada, birisi ahirette. Yani onun maneviyata bakan yönü de var, maddiyata bakan yönü de var. Bir başka ifadeyle onda behemi arzular, hayvani duygular da var, ilahi, ulvi, meleki duygular da var. Şimdi bu iki gücün birleştiği mekan, insan dediğimiz varlık. O halde bir tarafı maddeyle tatmini mümkün iken diğer tarafı hiç mümkün değil. Maneviyatla tatmin olan bir tarafını siz sadece bununla ikame edip hayat tarzına devam ettirseniz maddi tarafını da doldurmanız mümkün değil, doyurmanız mümkün değil. O halde her ikisini at başı yürütecek bir dengeyi ortaya koyacaksınız. Günümüzde maalesef bu yapılmıyor. Ne yapılıyor? Ekonomik sahada çok ifrata gidiliyor, maneviyatı terk ediliyor. Ha, metafizik yorumlarla işi ele almak isteyenler de işin fiziki boyutunu belki tam olmayacak ki onlar da ifade edemediği için bunlar da maalesef revaç bulmuyor. Bulamadığı için de bu dengesizlik, bu arayış, bu çırpınış maalesef günler, aylar, yıllar demeyeyim, yüzyıllar boyu devam ediyor. Şimdi bu arayış böyle gider. Niye? Çünkü dediğim gibi onun hep fiziki tarafından ona bakıyorsun. İnsanı bir göz kabul ediyorsun, bir ağız kabul ediyorsun, bir mide kabul ediyorsun. Ama insanda öyle bir dünya var ki kalp dünyası. O bir başka alem. Oranın da kendine mahsus gözü var, kulağı var, duygular. Bu dünya asıl insanın cevheri de bu alemi, bu tarafı. İşte burası boş, burası aç. Bunu doyurabilmek, bunu tatmin edebilmek için ne lazımdır? Başta söylediğim risalet sahibi şahısların, yani peygamberlerin getirdikleri ilahi prensiplere kulak vermek lazım. Onlara kulak verip hayatına gerek itikad olarak gerekse amel olarak geçirdiğin zaman bir boşluk başlıyor dolmaya. Ya o zaman işte insan insan olmaya, kendini tanımaya başlıyor. Siz ekonomik kaide ve kurallarla insaniyeti de elde edemezsiniz. Belki onlar insaniyetin elde edilebilmesi için bir takım vasıtalar olabilir ama insanlığın kendisi olamaz. İnsanlık farklı bir fikirdir, düşüncedir, duygudur.
Bir anlayıştır. İnsanlık farklı bir şey. Yani insan olmak çok farklı bir boyuttur. Şahsıma göre bugün onun işte bu metafizik yönüne dönerek yapılması gerekenlerin tamamen dış kulvarında ve onu yaradanla arasındaki irtibatı kopartarak başıboş salı verilmiş bir varlık gibi düşünülüp hayat tarzı içerisine sürüklendiği için insanoğlu her bulduğunda kendini açlığını gideremiyor. Yeni yeni arayışlarla efendim çok şiddetli bir bunalımın, buhranın maalesef yaşayıcısı durumunda bu anda oluyor. Ama burada Türk toplumu olarak biz çok şanslıyız. Çünkü geçmişimizde maddiyatla maneviyatı at başı dengeli bir surette yaşamış bir medeniyete, bir kültüre, bir olguya sahip bir milletiz. Son zamanlarda ne olmuşsa o köklerden kopartılıp efendim kupkuru bir tabiri caizse ağaç dalına döndüğümüz için bizim huzurumuz, saadetimiz, mutluluğumuz veya zenginliğimiz istenildiği manada değildir. Dünyadaki hangi millet, hangi devlet olursa olsun onlardan çok daha müsait ve de imkanlara malik topluma, millete biz sahibiz. Bu manada belki dünyanın huzur kaynağı da biz olabiliriz. Eğer inanır, bu dediğimiz kulvardan projeler, programlar, planlar ihdas edip onu iki yönlü bir varlık haline getirebilirsek diyorum efendim.